Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi robot süpürge lazer sensör hatası nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Xiaomi robot süpürgede lazer sensör hatası bu taramanın doğru bir şekilde gerçekleştirilmediği anlamına gelir. Bu durum robotun hareketlerinde aksaklıklara, e, yanlış yönlendirmelere veya temizlik görevini bitirememesine neden olacaktır. Yani lazer sensörde bir hata varsa e, mutlaka bu lazer sensörün değişimi ya da e, tamiri gerekecektir. Lazer sensörler Xiaomi robot süpürgenizin e, genellikle üst kısımlarında bulunmaktadır. Lazer sensörler e, tabii ki burada e, taramayı doğru gerçekleştiremezse e, robot süpürgeniz de doğru bir şekilde hareket edemeyecektir. Yani hareketlerinde aksaklıklar meydana gelecektir. E, bunların işe düzeltilmesi için Xiaomi robot süpürge yetkili servislerinden yardım isteyebilirsiniz. Onlar lazer sensör hatasını çözüme ulaştıracaktır. E, lazer sensörlerde dediğimiz gibi ekranda bahsettiğimiz aşamalarla birlikte mutlaka düzeltilmesi gereken bazı ekipmanlar bulunacaktır. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Xiaomi robot süpürge lazer sensör hatası nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.